Merhabalar arkadaşlar, ben Mod Eryaman Koleji'nden Damla hocanız. Bugün beraber trigonometri ile ilgili sorular çözeceğiz. Bu sorular genel olarak ters trigonometrik fonksiyonlar yani arklar, teoremler, periyot ve dar açı indirgeme ile ilgili olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlayabiliriz. Evet, ilk sorumuzda bir A B C üçgeninin kenar uzunlukları A B C birimdir. Bize bir denklem vermiş ve bizden B açısının ölçüsünü istiyor. Şu an elimdeki şu denklemi düzenlemekten başka bir çarem yok arkadaşlar. O yüzden burayı düzenliyorum, yani dağıtarak başlıyorum. A kare eksi A B artı A C. B'yi dağıtıyorum. Artı A B eksi B kare artı B C. C'yi dağıtıyorum. Artı A C eksi B C artı C kare eşittir A C oldu arkadaşlar. Düzenliyorum şimdi burayı. A kare eksi B kare artı C kare. Şimdi sadeleşenler var. Birbirini götürüyor. Eksi A B artı A B. B C ile eksi B C birbirini götürüyor. Burada ne kaldı? iki, iki tane A C kaldı. Karşı tarafımızda da A C'miz var. Şimdi bunu gördüğüm zaman ve benden B açısını istediği için aklıma hemen kosinüs teoremi geliyor. B açısını istediği için ben B'ye göre bir kosinüs teoremini yazayım bakayım. Bir hatırlayalım hemen. Kosinüs teoremini B'ye göre yazmak istiyorsam nasıl başlayacaktım? B kare diye başlıyorum. B kare eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı, yani A kare artı C kare. Eksi diğer iki kenarın çarpımının iki katı, yani eksi iki A C çarpı aradaki açının kosinüsü, yani kosinüs B olarak biliyordum ben. Şimdi bu ifadeyle bu ifade birbirlerine çok benziyorlar. Eğer ben buradaki eksi B kareyi yalnız bırakırsam bu ifadenin aynısı gelecek. Düzenleyelim bakalım burayı. B kareyi karşı tarafa atıyorum. Ne oldu? A kare artı C kare eksi pardon artı A C oldu gençler. Doğru mudur? Şimdi bunu bulduktan sonra e, bu da B kareye eşit, bu ifade de B kareye eşit. Demek ki bu iki ifade birbirine eşit olmak zorunda. O zaman ikisini birbirine eşitleyerek devam edelim. A kare artı C kare artı A C dediğimiz ifade neye eşit olmalıymış? A kare artı C kare eksi iki A C çarpı kosinüs B'ye eşit olmalıymış. Şimdi götürüyorlar birbirlerine. A kareler sadeleşti. C kareler sadeleşti. Ne kaldı elimizde? A C eşittir eksi iki A C çarpı aradaki açının kosinüsü demiştik. Yani kosinüs B. E, çarpım durumunda olduğu için A C'yi karşı tarafa bölüm olarak gönderiyorum. A C bölü eksi iki A C eşittir kosinüs B oldu. E, buralarda sadeleşmiyor mu arkadaşlar? Sadeleşiyor. O zaman ben neyi bulmuş oldum? Kosinüs B'nin eksi bir bölü iki olmuş olduğunu buldum gençler.
Peki kosinüs hangi açısında eksi bir bölü iki değerini alıyor? Şöyle bakabiliriz. Kosinüsün bir bölü iki olduğu açı altmış derecelik açı değil midir arkadaşlar? Peki eksi olabilmesi için ikinci bölgeye düşmesi lazım. İkinci bölgeye düşebilmek için de yüz seksenden çıkartıyorduk bildiğiniz gibi. Demek ki yüz seksenden altmış derecelik açıyı çıkartırsam bize kosinüs yüz yirmi neyi verecekmiş? bir bölü ikiyi verecek. O zaman bizim B açımızın ölçüsü yüz yirmi derece olmalı diyeceğiz gençler. Evet, bu soruda bir sıkıntımız yoksa devam ediyorum. Evet, sıradaki sorumuzda ne diyormuş bakalım. A B C bir üçgen alanını vermiş, alanını S diyecekmişiz ve A B C'nin kenar uzunlukları A B C'dir. Şimdi buna göre kök içerisinde bizden bir ifade istemiş ve ben bu ifadelerin her birinin içerisinde sinüsleri görüyorum. E, alan diyor, sinüs diyor. O zaman aklıma direkt sinüslü alan formülü gelecek arkadaşlar. Yalnız hem sin C diyor, hem sin A diyor, hem de sin B diyor. O zaman ben her birine göre bir sinüs teoremine bakmam lazım. Bizim alan dediğimiz şey hem A'ya hem B hem de C'ye göre sinüs teoremine bakarsak nasıl bir hesaplıyorduk? A çarpı B çarpı bir bölü iki çarpı aradaki açının sinüsü diyorduk. Yani sin C. Doğru mu? C'ye göre yazarsak bu alan oluyor. Aynı zamanda B açısına göre yapalım. bir bölü iki çarpı A çarpı C açısına göre yapıyor, pardon, B açısına göre yapıyorduk. A çarpı C çarpı sin B oluyor. Diğer türlü de bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin A oluyor gençler. Şimdi bunları bulduktan sonra benden sin C, sin A ve sin B'yi istiyorsa ben buradaki ifadeleri bir yalnız bırakayım. Sinüs C dediğimiz ifade. Buradakileri karşıya gönderiyorum. iki tane S yani iki alan bölü A B yapıyor. Burada sin B'yi yalnız bırakalım. Sin B dediğimiz değer yine iki S bölü A C yapıyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde de burada sin A'yı yalnız bırakırsak ne oluyor? iki S bölü B C oluyor arkadaşlar. Şimdi bulduğumuz bu değerleri götürüp yerine yazalım bakalım sadeleşiyor mu, düzenlenebiliyor mu? Şuraya yazalım. Kök içerisinde iki tane S çarpı sin C diyor. Sin C dediğimiz değer neye eşitti? iki S bölü A B'ye eşitti. Tamam. Bölü sin A dediğimiz değer iki S bölü B C'ye eşit. Sin B dediğimiz değer de iki S bölü A C'ye eşit arkadaşlar. Şimdi zaten şu iki S'ler sadeleşmiyorlar mı? Sadeleşiyorlar. Şurayı ters çevirip çarpıyorum. Kök içerisinde B C çarpı A C yukarıya geliyor. A B de aşağıda. Peki burayı düzenlersek B'ler sadeleşiyor. E, A'lar da sadeleşiyor. Yani kök içerisinde sadece C kare kalıyor arkadaşlar. E, burada da kök ve üstümüz sadeleşecek. Aslında burası mutlak C olarak çıkacak ama bizim C dediğimiz ifade zaten bir kenar olduğu için pozitif olmak zorunda. Yani burası C olarak çıkacağız, çıkacak sevgili gençler.
Burada bir sıkıntımız var mı? Dediğim gibi nereden aklımıza geldi? Alan diyor ve zaten sinüs diyor. Aklımıza gelmesi gereken ilk şey sinüslü alan formülü olmalı. Devam ediyorum. Evet. Bir ters trigonometrik fonksiyon sorusu. Bakalım bir. Tanjant arksinüs eksi beş bölü on üç. Kosinüs arksinüs yirmi dört bölü yirmi beş ifadesinin değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar e, ters trigonometrik fonksiyonlarda şuna alışın. Ark'ın olduğu yere bir bilinmeyen vereceksiniz. Çünkü biliyorsunuz ki ark dediğimiz ifadeler ters trigonometrik fonksiyonların sonucu birer açı çıkacaktı. Yani ben diyorum ki buradaki ifade bir açı çıksın. Arksinüs eksi beş bölü on üçe x açısı diyorum. E buradaki arksinüs yirmi dört bölü yirmi beşe de y açısı diyorum. O zaman bizim sorumuz neye dönüşmüş oldu arkadaşlar? Bizden aslında tan x artı cos y'yi istiyor gibi düşüneceğiz biz. Tamam, bizden istenen şeyi bulduk. O zaman bir bakalım biz neye x ve y demişiz. Önce şuraları bir inceleyelim gençler. Bakalım biz arc sinüs eksi beş bölü on üçe x demişiz. Şimdi biz buradaki arklardan kurtulmak için ne yapıyorduk biliyorsunuz. Eğer ki ben buranın sinüsünü alırsam her iki tarafında, her iki tarafında sinüsünü aldım. Bildiğiniz gibi ters trigonometrik fonksiyonla fonksiyonun kendisi bileşkeye girdiği zaman bir fonksiyonun kendisiyle tersini bileşkeye girdiği zaman birim fonksiyonu geldiği gibi buradaki sin ve arksin birbirini götürüyor ve eksi beş bölü on üç geliyor. O zaman biz buradan sin x'i ne bulmuş olduk? Eksi beş bölü on üç bulmuş olduk gençler. Şimdi bunu bulduktan sonra benden tan x'i istediği için demek ki benim burada bir dik üçgene ihtiyacım var. Bir çizim yapmam lazım. O zaman elimde bir dik üçgen olsun. X'e ait bir üçgen çizdim. Bu açının sinüsü eksi beş bölü on üçmüş. İşaretini daha sonra da inceleyeceğim için direkt beş bölü on üç olarak inceliyorum. X açımızın sinüsü yani karşısı beş, hipotenüs uzunluğu da on üç birimmiş. Demek ki komşusu on iki birim olmak zorunda. Şimdi bunu bulduktan sonra benden tanjant x'i istiyor. O zaman ben burada hemen tanjant x'i bulabilirim. Tanjant x dediğimiz değer karşı bölü, karşı bölü komşudan beş bölü on iki oldu arkadaşlar. Fakat dediğim gibi işaretini kontrol etmek zorundayım. E şimdi işaretine nasıl bakacağız? Sinüsün sonucu negatifmiş. Şimdi sinüs nerede negatif oluyor? Bildiğiniz gibi arka bir incelememiz lazım. Arcsinüs fonksiyonunun sonucu negatifse bakıyorum sinüs, arcsinüs fonksiyonunun çalışma aralığı neresiydi arkadaşlar? Birinci ve dördüncü bölgeydi bildiğiniz gibi. Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında çalışıyorduk biz arcsinüs fonksiyonunda. Şimdi biz eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki aralığında çalışıyorsak bu iki bölgeden hangisinde sinüs negatiftir? Tabii ki dördüncü bölgede şurada negatif olacak. Demek ki bizim bu fonksiyon için çalışma alanımız dördüncü bölge. Peki dördüncü bölgedeki tanjantın işaretini bilmemiz gerekiyor. Dördüncü bölgede tanjant negatif olacağı için tanjant x'imiz eksi beş bölü on iki olacak gençler.
Bunu bulduk. Eksi beş bölü on iki artı dedim. Şimdi kosinüs y'yi bulabilmek için bu sefer de burayı bir incelememiz gerekiyor. Neydi oradaki denklemimiz? Arc sinüs yirmi dört bölü yirmi beş y'ye eşitti. Yine aynı şeyi burada da yapacağız. Her tarafın sinüsünü alalım yine. Ki ne olsun? Şuradaki sin ve arksin fonksiyon kendisiyle tersi birbirlerini götürsünler. Elimizde sadece sinüs y eşittir yirmi dört bölü yirmi beş kalsın arkadaşlar. Şimdi bunu da bulduktan sonra yine y açısını içine alan bir dik üçgen çizmemiz lazım. Çizelim hemen üçgenimizi. Y açımızı yerleştirdik. Sinüsü yirmi dört bölü yirmi beşmiş. Karşısı yirmi dört. Hipotenüs uzunluğumuz yirmi beş ise yedi yirmi dört yirmi beş üçgeninden komşu uzunluğu da yedi birim olmak zorunda. Şimdi bunu bulduktan sonra bize kosinüs y lazımdı. Kosinüs y'yi bulalım hemen bir. Kosinüs y'miz komşu bölü hipotenüsten yedi bölü yirmi beş olacak. E, işaret incelememize aslında çok gerek yok. Çünkü zaten burada sinüsün pozitif olduğunu biliyoruz. Pozitif olacaksa arksinüsün pozitif olduğunu biliyoruz. Birinci bölgede olmak zorunda. Birinci bölgede zaten kosinüsün işareti de pozitif arkadaşlar. Kos y'mizi de bulmuş olduk. yedi bölü yirmi beş. Şimdi bizden istenilen ifadeleri bulduk. Sadece payda eşitleyeceğiz. Burayı yirmi beş ile, burayı on iki ile genişletelim. Kaç geldi? Eksi yüz yirmi beş artı seksen dört bölü üç yüz oldu. Burayı da düzenlersek eksi kırk bir bölü üç yüz geldi arkadaşlar. Evet. Lütfen şuna alışmaya çalışın. Ters trigonometrik fonksiyonu yani arkın olduğu yere bir bilinmeyen vererek başlarsanız soruyu zaten çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Evet, yine bir ark sorusu. Bakalım burada neyi istiyormuş bizden. Ark sinüs x bölü üç artı iki ifadesinin fonksiyonun tersi nedir diyor. Bu çıkmış bir sınav sorusu. Şimdi arkadaşlar biz fonksiyonun tersi dediği zaman aklımıza gelecek. Fonksiyonun tersi demek x'ler ve y'lerin yer değiştirmesi demek değil mi? Aynen öyle. O zaman bizim buradaki amacımız x'ler ve y'lerin yer değiştirmesini sağlamak. Peki tabii ki fx dediğimiz ifadenin sonucu x'lerin görüntüleri y'ye eşit. O zaman biz fx yerine y yazarak fonksiyonu bir düzenleyerek başlayalım. Y eşittir arc sinüs x bölü üç artı iki. Şimdi benim amacım x'ler ve y'lerin yer değiştirmesi demek değil mi? X'lerin ve y'lerin yerlerini değiştirmek istiyorsam ben bakalım bir. Buradaki x'i yalnız bırakabilmek için az önce ne yapmıştık biz? Arc sinüsü düzenleyebilmek adına yine sinüsünü almıştık. O zaman burada da yine aynı şey yapacağım. Her tarafın sinüsünü alıyorum arkadaşlar. Buranın da buranın da sinüsünü aldık. Şimdi sinüslerini alınca ne kaldı elimizde? Sinüs y eşittir. Sin ve arksin birbirlerini götürdüler. X bölü üç artı iki oldu. Doğru mu? Amacımız neydi? Amacımız x'i yalnız bırakmaktı. X'i yalnız bırakabilmek için sinüs y Eşittir x bölü iki artı iki ifadesindeki artı ikiyi karşıya attım. Eksi iki olarak. Şimdi ne yapacağız? Pardon, şurası üçtü. Şimdi x yalnız bırakabilmek için üçü karşıya çarpım olarak atıyorum. Ne oldu ifademiz? Eksi altı artı üç tane sinüs y oldu x ifademiz. Şimdi x'i yalnız bıraktıktan sonra zaten sorumuz bitmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü x'i yalnız bıraktıktan sonra x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere de x yazarak fonksiyonun tersine ulaşmış oluyoruz. Yani ben artık burada şunu yazabilirim. F tersi x ne oldu? üç tane sinüs x, x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazıyorum çünkü. Eksi altı yazdım ve fonksiyonun tersine ulaşmış oldum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Fonksiyon tersi demek x ve y'lerin yerlerini değiştirmen gerekiyor demek. X ve y'lerin yerlerini değiştirdikten sonra x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere de x yazarak fonksiyonun tersini elde etmiş oluyoruz zaten. Devam ediyorum sıradaki sorumuzla. Şimdi bize bir m ifadesi verilmiş. üç eksi dört tane arcsinüs x artı bir bölü yedi ifadesi verilmiş. M'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamını istiyor. Şimdi arkadaşlar siz şunu biliyorsunuz zaten. Biz nasıl ki sinüs x için ne diyoruz? Daima alabileceği değerler eksi bir ile bir aralığında diyorsak, sinüsün alabileceği değer aralığı yani görüntüleri aynı zamanda arksinüs için birer tanım kümesi değil midir? Aynen öyle. Şimdi biz sinüs için eksi bir ile bir aralığında diyebiliyoruz. Peki arksinüs için ne diyeceğiz? X'in değeri ne olursa olsun şunu biliyor olmamız lazım. Bizim arksinüsümüzün değeri daima, açının ne olduğunu bir önemi yok. Daima eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında olmak zorunda. Çünkü demiştik ki arksinüsün aralığı eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında. Yani biz şu aralıkta çalışıyoruz. Şuraya da yazalım. Şimdi bunu biliyorsak herhangi bir arksinüs değeri eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığındaysa hemen şurayı bir düzenleyelim. O zaman biz şunu da söyleyebilir miyiz? Arksinüs x artı bir dediğimiz ifade de eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında olmak zorunda. Bunu biliyoruz. Şimdi o zaman istenen ifadeye benzetmemiz lazım birazcık. Bu ifadeye benzetebilmek için ilk önce eksi dört ile çarpmamız gerekiyor her tarafı. Bu elimizdeki eşitsizliğin her tarafını eksi dört ile çarparsak, negatif bir sayıyla çarptığım için yön değiştireceğim. Unutmuyorum arkadaşlar. Eksi dört ile çarparsak burası artı iki pi oldu. Büyük eşittir oldu. Eksi dört arc sinüs x artı bir büyük eşittir eksi iki pi oldu. Şimdi bunu hallettikten sonra ne diyor bana? Bulduğum bir ifadenin her tarafına üç ekle diyor. Burada her tarafı üç ekliyorum eşitsizliğimizin her tarafına. Ne oldu burası? iki pi artı üç büyük eşittir üç eksi dört tane arc sinüs X artı bir büyük eşittir üç eksi iki pi oldu. Şimdi en son yapmam gereken şey ne? Eğer ki ben bu elde ettiğim eşitsizliği bir de yediye bölersem m'in kendisine ulaşmış oluyorum. O zaman eşitsizliğin her tarafını yediye bölüyorum. Her tarafı yediye bölersem iki pi artı üç bölü yedi büyük eşittir. Artık burası m ifadesi olmuş oldu arkadaşlar. Büyük eşittir üç eksi iki pi bölü yedi oldu. Şimdi bunu da hallettikten sonra benden artık m'in aralığını bulduktan sonra alabileceği en büyük ve en küçük değeri istiyordu. Toplamlarını istiyordu. M'in alabileceği en büyük değer o zaman iki pi artı üç bölü yedi olmuş oluyor. En küçük değer de üç eksi iki pi bölü yedi olmuş oluyor. Bu iki değeri toplarsak ne gelecek arkadaşlar? Eksi iki pi ile artı iki pi birbirini götürdü. altı bölü yedi gelmiş oldu. Dediğim gibi lütfen bu arksinlerin, arkkosların çalışma aralığını iyi öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Sinüsünki bir ve dördüncü bölge, kosinüsünki bir ve ikinci bölge olacak. Yani sıfır pi aralığı olacak. Devam ediyorum. Sıradaki sorumuzda ne diyormuş bakalım bir. Aşağıdaki şekilde A B C üçgeninin kenar uzunlukları A B C'dir. Buna göre yine bize bir ifade vermiş, bir denklem vermiş. Bu ifadenin değerini istiyor bizden. Şimdi bunu bulabilmek için tabii ki elimizde olan ifadeden şurayı dağıtarak başlayabiliriz. Ama önce bir şunu düşünmek istiyorum. Bu bir A B C üçgeni ise o zaman direkt şunu düşünebilir miyiz? Demek ki bizim A açımız, B açımız ve C açımızın toplamı yüz seksen derece. Şimdi buradaki B C'ler hep açı olduğu için bir düzenleyelim bakalım ne gelecek. Benden B C'yi istiyor mesela. Burada B C'yi yani B artı C'yi yalnız bırakırsak yüz seksen eksi A'ya eşit geldiğini biliyoruz. Aynı şekilde bir de A artı B'yi istiyor. O zaman aynı denklemde bir de A artı B'yi yalnız bırakırsak A artı B yerine ben yüz seksen eksi C yazabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bu ikisini buldum. Bu denklemlerde kullanacağım. Düzenleyeceğim. Bakalım ne işimize yarayacak. Şimdi C çarpı kosinüs B artı C gördüğüm yeri yüz seksen eksi A yazıyorum. yüz seksen eksi A eksi yüz seksen oldu. Eksi A çarpı kosinüs A artı B açısı. A artı B yerine de yüz seksen eksi C yazabiliyorum arkadaşlar. Şimdi burayı bir düzenleyelim. C çarpı kosinüs ne geldi? Eksi A eksi A çarpı kosinüs yüz seksen eksi C. Şimdi ben buradaki yüz seksen eksi C indirgeme yapabilir miyim arkadaşlar? Evet, indirgeme yapabiliyorum burada. Nasıl bir indirgeme yapacağım? yüz seksende isim değiştiriyor muyuz? İsim değiştirmiyoruz. Kosinüs olarak kalıyor. Kaçıncı bölgede çalışıyoruz? yüz seksen eksi C. Yani ikinci bölgeden bir tık azalırsak nerede olmuş oluyoruz? Burası ikinci bölge olmuş oluyor. Peki ikinci bölgede kosinüsün işaretine eksi, eksi olacağı için şurayı artı yaptım hemen. Bu ifade artı kosinüs C olmuş oldu arkadaşlar. Yani şurada indirgeme yapmış olduk.
Bunu düzenledikten sonra bir de şurada kosinüs içerisinde negatif bir ifade görüyorum. Kosinüs bildiğiniz gibi eksiyi yutuyor arkadaşlar. Bu eksiyi yutarsa aslında ben burayı c çarpı kosinüs A olarak düşünebilirim. Artı A çarpı kosinüs C. Şimdi benden istediği ifade bu. Benim buradaki cos A ve cos C'ye ulaşmam lazım. Yani o yüzden benim için bir dik üçgene ihtiyacım var. Şimdi dik üçgeni bulabilmek için verilen ifadede bir dik üçgen yok. Benim buradan bir yerden diklik indirmem lazım. Fakat nereden diklik indireceğim? Şimdi benden cos A'yı istiyor. O yüzden A açısını parçalamamamız gerekiyor arkadaşlar. A'yı parçalarsak cos A'ya ulaşamayız. E, C açısını istiyor. E, cos C'yi bulabilmek için C açısını da parçalayamıyorum. A'dan dik indiremiyorum. C'den indiremiyorum. O zaman sadece elimde B kalıyor arkadaşlar. B'den dik indirirsem başlıyorum o zaman. Burayı kaça kaç parçaladığını bilmediğim için x'e b eksi x dedim kenarlarına. Şimdi bakalım. C çarpı kosinüs A. A açısının kosinüsü komşusu x, hipotenüs uzunluğu da C. Artı dedim, geldim buraya. A çarpı cos C'yi istiyor benden. Yani buradaki açının kosinüsü ne olmuş oluyor? Komşusu B eksi x. Hipotenüs uzunluğu da A olmuş oluyor arkadaşlar. Zaten bu soruları öyle bir ayarlıyorlar ki sadeleşmesi gerekiyor. C'ler gitti, A'lar gitti. Elimizde x artı B eksi x ifadesi kaldı. E, artı x ile eksi x de sadeleştiği zaman zaten bizden istenilen ifadenin sonucu B kenarına eşitmiş diyeceğiz arkadaşlar. Var mıdır bir sıkıntı? Devam ediyorum. Evet, şimdiki sorumuzda bizden ne istiyormuş? Bir fx fonksiyonu vermiş. İnceleyelim. iki sin bir eksi iki x eksi dört cos kare üç x artı üç kotanjant küp dört eksi sekiz dört x eksi sekiz bölü on fonksiyonun esas periyodu nedir demiş. Şimdi periyodu bulabilmek için öncelikle bir hatırlatma yapalım. Periyotları biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bizim periyotları bulabilmemiz için T dediğimiz ifade periyot. Sinüs ve kosinüslere bakalım. Sinüs ve kosinüs için yaptığımız şey şuydu. Sinüs ax artı b fonksiyonu, kosinüs ax artı b fonksiyonu düşünelim. Bunlar da periyot için n'in yani kuvvetin tek mi çift mi olduğuna bakmamız gerekiyordu. Doğru mu? N tekse formülümüz farklı, n çiftse formülümüz farklıydı. Şimdi eğer ki n dediğimiz değer çiftse o zaman biz periyot olarak neyi almış oluyoruz gençler? Pi bölü mutlak A dediğimiz ifadeyi almış oluyorduk. Ama eğer ki n'imiz tekse formülümüz iki pi bölü mutlak A'yı almış oluyoruz. Buradaki A dediğimiz değerler x'in katsayısı. Tamam mı? Dikkat edelim. X'in katsayısını A diyoruz. Şimdi o zaman sinüs ve kosinüste kuvvetin tek mi çift mi olduğunun önemi vardı. Fakat tanjant ve kotanjantta bunlara hiç ihtiyacımız yoktu.
Tanjantta da kotanjantta da bizim için önemli olan sadece tanjant ve kotanjant olması. Kuvvetin önemi yoktu. Direkt periyotları bunların pi bölü mutlak A olacaktı gençler. Şimdi bunu hatırladıktan sonra bizden ayrı ayrı üç tane aslında kendi içlerinde fonksiyonlar var. Birinci fonksiyonumuz, ikincisi, bu da üçüncüsü. Şimdi ayrı ayrı hatta f bir, f iki, f üç diyeyim ben bunlara. Benden bunların ayrı ayrı bir periyotlarını bulmamı istiyor. Önce bir bulalım. f birin periyodunu bulalım. T F bir dedim. Bakıyorum. Bunun periyodunu bulabilmem için öncelikle sinüs fonksiyonu. O yüzden kuvvetine bakmam lazım. Buradaki katsayının hiçbir önemi yok arkadaşlar periyot bulabilmem için. O sadece çizdiğimiz grafikle alakalı. Şimdi bu fonksiyonda sinüsün kuvveti tek olduğu için bizim kullanacağımız formül iki pi bölü mutlak A olacak. Şimdi iki pi bölü mutlak A'yı kullanacağız. iki pi zaten sabit. Mutlak A dediğimiz şey x'in katsayısı arkadaşlar. Buradaki x'in katsayısı eksi iki. E zaten ben bunu mutlağını alacağım zaman iki pi bölü ikiden pi bulmuş olacağız. O zaman şu ilk fonksiyonumuzun periyodunun pi olduğunu bulduk. Aynı şeyi ikincisi yap, ikincisi için yapalım. T F iki dedim. E, bu fonksiyon ne fonksiyonu farkındaysanız kosinüs fonksiyonu ve kuvvetimiz çift. Kuvvet çiftse bizim iki pi yapmamıza gerek yok. Formülümüz pi bölü mutlak A olacak. Pi'miz sabit. Mutlak A'mız buradaki x'in katsayısı. X'imizin katsayısı da üç. Mutlak üç dediğimiz zaman zaten direkt pi bölü üç bulmuş olduk. Devam ediyorum. En son fonksiyona geldiğimiz zaman karşımıza bir kotanjant fonksiyonu çıkıyor. Kuvvetine hiç bakmamıza gerek yok. Zaten tek bir formülümüz vardı. O da pi bölü mutlak A idi arkadaşlar. E, pi'miz sabit. Mutlak A'ya bakacağım. Mutlak A dediğim şey burada dikkat edin lütfen. Buradaki x'in katsayısı dört değil sadece. Çünkü burası tamamıyla x'in katsayısı oluyor. Yani buradaki x'imizin katsayısı mutlak değer dört bölü on. E, o da iki bölü beş yapıyor. Ters çevirip çarparsam beş pi bölü iki olmuş olacak son fonksiyonumuzun periyodu da. Şimdi buraya bir hatırlatma yazdım ben. Eğer sizde birden fazla fonksiyonun toplamlarının ya da farkının periyodunu isterse, diyor ki sen bu ifadelerin periyodlarını bul ve bu ifadelerin periyodlarının ekoklarını al. Ekoklarını aldığın zaman sana tüm ifadenin periyodunu verecektir diyor. E o zaman biz bu ifadelerin tek tek periyotlarını aldıysak nesini almamız gerekiyormuş bu ifadelerin hepsinin periyotlarının? Ekoklarına bakmam gerekiyor. O zaman ekok pi, pi bölü üç ve beş pi bölü iki ifadelerinin ekoklarına bakarsak, biliyorsunuz ki rasyonel sayılarda ekokları nasıl bakıyorduk? Üstün ekoku aldım, altın ebobu. Üstün ekokuna bakıyorum. Pi, pi ve beş pi'nin ekoku. Yani bunların kaçta birleştiğine bakarsak beş pi'de birleşiyorlar. Böyle dedim. Aşağının ebobuna bakacağım. E, aşağının ebobu bir, üç ve ikinin ebobu ortak bölenleri bir olduğu için beş pi bölü bir olmuş oldu bunların ekokları. Yani beş pi oldu arkadaşlar. Yani bu koskocaman ifadenin Periyodu beş pi'dir diyeceğiz. Dediğim gibi lütfen şu ifadeyi unutmayın. Eğer toplamlarının farklarının periyotlarını isterse direkt tek tek ayrı ayrı bulup sonrasında da ekoklarını alacaksınız. Devam ediyorum.